Allah, flash açık kalmış. Cim. Ne yapıyorsun Cim? Şimdi bulutların kulübesi, yani telleri tadilatta olduğu için bir yarım saattir falan dağdayız. Ama daha video çekmek yeni aklıma geldi. Şimdi şu çocuklarla hadi çekelim. Çünkü daha bitecek gibi değil tadilat işi. Tellerin tamiri şey bakalım, daha hiç nasıl olduğunu görmedim ben de. Bu çocuklar gezdirdiğimiz için hiç göremedim. Bakalım bitince gideceğiz yuvaya. Bulut şeyleri avlamasın diye Bulut'u oyalıyoruz. Nurullah abla geçiti geçtik.
Cim burada.
Cim nerede? Cim. Gel oğlum. Nerede kaldın? Gerizekalı koş. Gel oğlum gel Cim. Hadi. Aferin sana. Aferin sana. Çocuklar sürekli telden küçücük delik var. Hani kapatmamıza rağmen her türlü bir şekil kaçmayı başarıyorlardı. En sonunda sıfırdan tadilata girişildi. Bu arada çocuklar da çok fena bit istilasına yakalanmışlar. Diş parazitlerini de Zeynep ablaları alacak, getirecek. Biz de Üllü ablalarıyla gezdiriyoruz onları. Dış parazit bir de şey, kaçmaktan ötürü oluşan şu tele bak, her yerlerini kestiriyorlar kaçmaya çalışırken eşol eşekler. Telde küçücük delik oluyor. Buradan kaçmaya çalışıyorlar. Yaramazlar. Ondan ötürü oluşan Roz'da bir şey yok da Cim ve Bulut'ta var. Şey izleri, yara izleri var ufak tefek. Of. Ne desin siz, ne yapıyorsunuz siz? Siz ne yapıyorsunuz siz? Yaramazlar sizi, yaramazlar sizi. Bitlenmişsiniz, bitlenmişsiniz. Bak Roz'da da bayağı var. Roz'da çok belli olmuyor da Bulut'ta deli gibi belli oluyor ama Roz'da da var. Bulut'un hele tüyleri bunlara göre azıcık daha kısa sanki. Ondan daha da belli oluyor mesela. Cim'de de var. Cim'de daha yumurta var gibi. Daha oluşmamış işte. Bu akşam kurtulacağız onlardan değil mi? Çocuklar kaşınıp duruyor.
Bu akşam artık bak köpek havlıyor uzaklardan bir yerlerden. Şu sağ tarafta. İşte ne diyorduk? Bu akşam kurtulacaklar çocuklar bitlerinden. Allah'tan Kenan falan gelmemiş. Ama bit de aşırı fazla gelmiş yani normal. Hani bulutta bu kadara kadar hiç görmediydim neredeyse. Çok bitlenmiş. Ne yapıyorsun Bulu? Bulu çiş yapıyor. Roz demin kakasını yaptıydı. Tuvaletlerini de şu birazcık dışarı yapsınlar da benim işim kolaylaşsın. Bulut zaten hep dışarıda yapıyor da. Rozlacım. Kim var orada böyle arkanda?
Cim.
Cim. Gel oğlum. Gel. Roz nerede?
Orada.
Roz hadi gel. Gel kızım. Gel koş. Koş öleceğiniz açlıktan. Kaç saattir geziyorsunuz. Yaramazlar yaramazlar. Sabah yine kaçmışsınız. Zeynep ablanız koymuş sizi. Bak bak annesinin nasıl da üstüne atlıyor bak. Hadi Cim gel oğlum. Gel. Yaramaz yeni. Kutup ayısı Cim. Hüllü abla. Bak Cim'in de üstü bulut gibi sarardı. Başta ilk doğduğunda bembeyazdı. Büyüdükçe sarardı bulut gibi. O da sırt. O şey kısmı. Bulut, Roz gel Cim. Hadi dönüyoruz şimdi. Şu öbür tarafa doğru. O tarafa çok gitmeyelim. Hüllü abla bak orada büyük köpekler var. Buraya bir şey yapmıyorlar da yavrulara. Daha yavrular bir analarıyla bir de babalarıyla. Onlar dışında hiç köpek görmedi hayvanlar. Hüllü abla bu cumartesi yaptıracaksın değil mi onların aşılarını? Bu cumartesi olmaz dur. Haftaya cumartesi ya da bu hafta içi bir gün de olabilir. Götüreceğiz işte ya anamın arabayla ya da yürüyerek kucağımızda onları götüreceğiz. Aşı yaptırmaya. Tamam mı? Oh. Neyine taraf? Üste doğru çık. Ah bak bak. Şunlara bak. Allah benim arkamdan hışırtı geliyor sanki. Bak bir baktım bütün köpekler orada. Yılan geliyor sandım, ödüm koptu. Gel Ross.
Fiyatınız çıktı, susadınız. Su da yok şimdi. Yuva tamiri bitene kadar bekleyeceğiniz belki az kalmıştır zaten. Tak bakayım Hülya ablası bulunun tasmayı bulunun. Bulu'yu yakala git. Bulu gel. Bulu. Of, buraya da yeni yer, ev yapılıyor. Bulu. Tak Hülya ablası, yakala Bulu'yu. Getir Bulu'yu. Şu üst düzlüğe çıkalım, orada bekleyelim biraz. Allah, düşmeyelim de. Hülya ablası getirebiliyor musun çocukları? Hadi bakalım. Hoppa. As, as. Oho. Tipe bak, tipe tipe. Cim buraya bak. Uş. Oy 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 oy.
Nereye kadar?
He?
Nereye kadar?
Bu kadar uzuyor bak. Şu kadar. Dur dur. Annesiyle poz veriyor. Bu küçük adam ayağına poz veriyordun ne güzel. Ya bozdun. Gel biz de sana verelim. Dost gel. Gel kız. Eşol eşek. Koca burunlu. Bunu sizi yaramazlar sizi. Hadi. Hadi bu video kısa olsun böyle 8 dakika 35 8 dakika 40 saniyelik falan işte. Hadi bu kadar.
Bunlar.
Bulut. Seni Bulut seni. Çocuklar yoruldu abla senin yüzünden. Oha! <laughs> Öf. Bulut sen de yat çocukların yanına. Ne bitmek bilmez işmiş Hülya abla. Nasıl bir şey olacak bakalım. Bulu.
Ben uçacağım.
Oh oh.
Ne çekiyorsun?
Uçan insan olarak kayıtlara geç. Ay ay ay. Çık. Hadi nerede siz? Sus. Sus. Çık dışarı, merdivende çıkmak yasak. Koş Cim'in yanına koş. Ananız gitti gelmedi. İşte, hayır, merdiven yasak. Yasak merdiven çıkmak. Tipe bak tipe. Ah, anaları geldi. Şimdi Bulut Hanım'ı yakalamaca. Bulut Hanım. Ulan sanki 2 dakika önce sizi gezmeye çıkarmadan önce kakanızı temizleyen ben değilmişim gibi. Kim? Gel bir de sıç. Demin iki kere annenle dağa çıktın. Burada var mı poşet? Yok. Bunun altında var mı? Yok. Öyleyse senin bok işi yarına kaldı Cim Hanım. Ay, Cim Hanım nereden çıktı Cim Bey?
Sıçtın. Gelir gelmez daha ya. Boklu çocuk seni. Dur şunu kuru mamayı da dökeyim be ya. Dur şurada da kemik var. Şşt, yenisini koydum bak, git. Yenisinden ye. Bak annen yiyor. Ne yapıyorsun Bultana? Hayır bak Ros. Ros. Şşt, gerizekalı. Ne var sanki burada? Ne var özel? Bir şey var mı? Yok. Bak aynısının hep yenisi. Bu bayatlamış diye yenisini koydum işte. Çık kapıyı açayım çık. Bak yeni koydum daha seni. Üçünüzü de. Hayır. Roz içeri. Roz içeri. İçeri. Hayır. Ay bu Rozmuş öbürcümüş. Roz sok kafanı içeri. Sok kafanı içeri. Tamam şimdi kilidi kilitleyelim. Hiç viklemeyin be ya. Vov vov. Viklemeyin dedim diye vov vov. Tipe bak. Tipe bak. Ne bu ağlamak? Sana. Ya. Bu kadar ağlak olmayın. Durun bakayım. Şunu şuraya koyayım. Ne oldu? Ulan eşol eşekler. Suyunuz içeride, mamanız içeride. Daha ne istersiniz benden? Gidin mamanızı yiyin, suyunuzu için, yatın. Gezdiniz zaten. Sizi yaramazlar sizi.